Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı roman ve hikaye derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu modernizmi, postmodernizmi esas alan sanatçılar olacak. Öncelikle sizlere modernizmden ve postmodernizmden bahsedeceğim. Daha sonra sanatçılarımızı ve onların önemli eserlerini içerikleriyle birlikte vermeye çalışacağım. Sizler için hazırladığım bu notu yine açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz. Sınava yönelik ihtiyaç duyacağınız bilgileri burada bulacaksınız. Şimdi hemen dersimize başlayalım. Önce modernizmden ve postmodernizmden bahsetmekte fayda var. Bu iki düşünce, bu iki akım, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sonrası toplumlarda ve bireylerde meydana gelen yıkıcı etki sonrası değişen dünyada kendisini gösterecek. Peki modernizm edebiyatı nasıl etkileyecek? Burada modernizme bağlı sanatçılarımıza göre artık geleneksel sanatlar ve de edebi anlayışlar zamanını, miadını doldurmuştur. Dolayısıyla edebi anlayışlar noktasında ciddi değişiklikler kendisini gösterecek. Şimdi bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Bir defa geleneksel yapı ve anlatım reddedilecek. Anlatmaya bağlı metinlerde yapı unsuru olarak biz bugüne kadar neler görmüştük? Olay, kişi, yer ve zaman unsurlarını görmüştük. Burada öne çıkan unsur kişi olacak ve bu kişi yani insan, duygu, düşünce ve davranışlarıyla karmaşık bir varlık olarak kabul edilecek. Dolayısıyla diğer unsurlarımız yani olay, mekan ve yer, zaman kavramları burada bireyi anlatmak için bir araç olarak kullanılacak. Yani asıl unsur bu tür romanlarda birey olacak. Önemli olan mekanı, olayı ve zamanı anlatmak değil, bunların bireyi nasıl etkilediğini ortaya koymaktır. Bu sanatçıların asıl düşüncesi olarak karşımıza çıkacak. Peki sanatçılar bunu yaparken hangi teknikleri kullanacak? Burada bu tekniklerle ilgili de muhtemelen bir soru gelecek arkadaşlar. Bilinç akışı, iç monolog, iç çözümleme, geriye dönüş, üst kurmaca, kolaj, montaj, metinler arasılık, leitmotif, pastiş, parodi gibi teknikler kullanacak sanatçılarımız eserlerinde. Bu tekniklerle ilgili de kısa bilgilendirici bir ders yapacağım. Kanalı takipte kalın arkadaşlar. Muhtemelen çünkü buradan da bir sorumuz gelecek. Şimdi gelin dilerseniz yapı unsurlarının sanatçılarımız tarafından nasıl ele alındığına bakmaya devam edelim. Bir defa zaman kavramı olarak zaman unsuru burada kronolojik bir şekilde verilmez. Yani bugüne kadarki romanlarda görmeye alıştığımız şekliyle geçmişten günümüze kronolojik bir zaman dilimi kullanılmaz. Geriye dönüş teknikleriyle arkadaşlar karmaşık bir zaman dilimi vardır karşımızda. Olay örgüsü belli bir düzende verilmez. Net bir olay örgüsünden bahsetmek de mümkün değildir. Çünkü modernizmde amaç olayı anlatmak değil, olayın nasıl ortaya çıktığını ve bireyi nasıl etkilediğini anlatmaktır. Yazarlar burada özellikle alegorik yani sembolik anlatıma başvuracaklar.
Karmaşık bir varlık olan insanın yalnızlığı, bunalımları, çatışmaları, kaçışları, huzursuzluğu eserlerde işlenecek. Modernizm ve postmodernizm edebiyatımızı bu şekilde etkileyecek. Şimdi bu iki düşüncenin etkisinde eser veren sanatçılarımıza bakalım. Sait Faik'le başlayalım. Türk edebiyatının en önemli hikayecilerinden ki Çehov tarzı hikayeyle de öne çıkan bir isim. Biz onu ne olarak tanıyoruz? İstanbul hikayecisi olarak tanıyoruz arkadaşlar. Şimdi Sait Faik'in hikayeciliğini 3 döneme ayırmak mümkün. Bunları sizlere anlatmaya çalışayım. Semaver, Sarnıç ve Şahmerdan yazarın hikayeciliğinin ilk dönemini oluşturacak. Peki bu ilk dönemin özellikleri neler? Bu dönem hikayelerinin merkezinde insan sevgisi yer alacak, emekçileri, sıradan insanları, sıradan insanların mutlu hayatlarını işleyecek. Lüzumsuz adamla beraber artık yeni bir anlayışı benimseyen sanatçımız iyimser bakış açısını terk edecek, umutsuzluğa ve boş vermişliğe kendisini bırakacak. Üçüncü dönemde yani Alemdağ'da Var Bir Yılan isimli kitabıyla da sürrealizmden etkilenmeye başlayacak. İstanbul hikayecisi, Çehov tarzı hikayeciliğimizin en önemli isimlerinden, hikayeciliğini üç döneme ayırmak mümkün. İyimser bir bakış açısıyla insan sevgisini işlediği hikayeler, daha sonra yerini umutsuzluğa ve boş vermişliğe bırakan hikayeler, ardından sürrealizmden etkilendiği hikayelerimiz mevcut. Yine eserlerine hızlıca bakalım. Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Havada Bulut, Kumpanya, Tüneldeki Çocuk, Alemdağ'da Var Bir Yılan, romanları Kayıp Aranıyor, Medarı Maişet Motoru, şiir, Şimdi Sevişme Vakti. Gelin aklımızda kalması açısından kendi hikayeciliğini nasıl anlattığına birlikte bakalım. Hikayelerimde şiir kokusu var diyorsunuz. Bir iki tane de şiir yazdım. İçinde hikaye kokuları var dediler. Demek ki ben ne hikayeciyim ne de bir şair. İkisi ortası acayip bir şey. Ne yapalım, beni de böyle kabul edin. Evet arkadaşlar, bu sözleriyle de bir Çehov tarzı öykücülüğünün temsilcilerinden olduğunu kendisi de ifade etmiş olacak. Bu şekilde Sait Faik'ten bahsetmek mümkün. Şimdi bir başka sanatçımızla devam edelim. Burada Yusuf Atılgan'a değineceğiz. Onu biz aslında iki romanıyla tanıyoruz. Nedir bunlar? Aylak Adam ve Anayurt Oteli. Şimdi gelin genel özellikleriyle sanatçımızı inceleyelim. Bir defa Nevzat Çorum ve Ziya Atılgan takma isimlerini bazı yazılarında kullanacak. Eserlerinde özellikle iç çözümleme, bilinç akışı gibi tekniklerden faydalanacak ve bireyin ruh dünyasını başarıyla yansıtacak. Bu teknikleri aslında arkadaşlar bugün bahsedeceğimiz birçok sanatçımız çeşitli şekillerde kullanıyor. Özellikle psikolojik yabancılaşma, yalnızlık temalarını başarıyla işler ki Aylak Adam ve Anayurt Oteli'nde de bunları görürüz. Şimdi gelin bu iki önemli esere bakalım. Aylak Adam'da kahramanımız C. İnsan ve şehir yaşamı psikolojik bir yaklaşımla verilecek, yabancılaşma, yalnızlık ve aile kavramları irdelenecek. Anayurt Oteli'nde kahramanımız Zebercet, insanın anı anlamlandırma çabası, neden ve niçin yaşıyorum sorusu ile yalnızlık, aşk ve cinsellik temaları işlenecek.
Burada Canistan yarım kalmış bir roman, kendi hayatından izler taşıyan otobiyografik özellikler gösteren bir eser. Aylak Adam, Anayurt Oteli, yarım kalan roman Canistan, öykülerimiz Bodur Minare'den Öte ve Eylemci. Şimdi Oğuz Atay'la devam edelim. Arkadaşlar Oğuz Atay modern, postmodern roman deyince aklımıza gelmesi gereken ilk isimlerden, özellikle eserlerinde Türk aydınını ele alacak ki Tutunamayanlar bunun en güzel örneklerinden biridir ki modern romanın, postmodern romanın da akla gelmesi gereken ilk eserlerindendir. Üslup olarak ironi, yergi ve alay yaklaşımını gösterecek, yine modern anlamda birçok teknikten faydalanacak. Gelin eserlerini inceleyelim. Roman noktasında neye dikkat etmeliyiz? Tutunamayanları adımız gibi bileceğiz. Tehlikeli Oyunlar bir bilim adamının romanı. Tutunamayanlar romanıyla TDK roman ödülünü alacak. Modern şehir yaşamı içinde bireyin yaşadığı yalnızlığı ve toplumdan kopuşu. Tehlikeli Oyunlar 4 bölümden oluşacak. Burada da Hikmet Benol'ün yaşamı verilecek. Bir bilim adamının romanında ise hocası Profesör Doktor Mustafa İnan'ı anlatacak. Öykü korkuyu beklerken oyun ise oyunlarla yaşayanlar olarak karşımıza çıkmakta. Devam edelim. Rasim Özdenören ne olarak biliyoruz biz kendisini? Gül yetiştiren adam olarak biliyoruz arkadaşlar. Peki Rasim Özdenören'in odak noktası nedir? Öykülerinde yerli olma sorunudur. Kahramanlarını gerçek hayattan seçecek, değerlerinden koparılan bireyi, sorunları, bu bireyin sorunlarını, kültürel yabancılaşmayı buraya dikkat edin. Aile çözülmelerini ve bunalımları eserlerinde işleyecek. Unutma, yerli olma sorunu onun için önemli. Gül yetiştiren adam eseriyle kendisini tanıyoruz. Öykü türünde çok sesli bir ölüm, denize açılan kapı, çarpılmışlar, hastalar ve ışıklar. Burada neye dikkat edeceğiz? Çok sesli bir ölümü unutmayacağız. Roman türünde de gül yetiştiren adamı unutmuyoruz arkadaşlar. Gelelim İnci Aral'a. Burada anahtar sözcük bizim için resim sanatıdır. Ki kendisi de eserlerinde bu resim sanatından ve müzikten ciddi oranda faydalanmıştır arkadaşlar. Resim ipucunu, resim anahtar sözcüğünü unutmayalım. Ne işleyecek bu sanatçımız eserlerinde? Bireyin ruh hallerini, kadın erkek ilişkilerini ve kadın kimliğini ele alacak. Önemli ipuçlarından biri de budur. Kadın kimliği arkadaşlar. Modern birçok teknikten faydalanacak. Resim vurgusunu yapmıştık. Yine bunun dışında müzikten etkilendiği eserlerimiz de mevcut. Hatta onun kahramanları, romanlarını okuduysanız varlığa, nesneler arkadaşlar bir ressam gözüyle bakmakta. Romanlarında renkler önemli bir yer tutmaktadır. Şimdi eserlerini inceleyelim. Ağda Zamanı, Uykusuzlar, Kıran Resimleri, Sevginin Eşsiz Kışı, Öyküleri, romanları arkadaşlar Ölü Erkek Kuşları unutmuyoruz. Yeni Yalan Zamanlar, Hiçbir Aşk, Hiçbir Ölüm, Mor, İçimde Kuşlar Göçüyor, Taş ve Ten, yine sorularda sıklıkla karşılaşacağınız eserler, resim vurgusunu unutmayalım.
Şimdi bir başka sanatçımızla devam edelim. Orhan Pamuk. Arkadaşlar sorulma ihtimali en yüksek olan isimlerden biri. Biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda Nobel Edebiyat Ödülünü alan tek yazarımız, tek sanatçımız ki üretken bir yazar hala hayatta. Türk Edebiyatı, Türk tarihi açısından, Cumhuriyet tarihi açısından çok önemli bir aydın olduğunu da belirtmeliyim. Eserlerinde neler var, nelerle karşılaşacağız? Kültürel ögeler, inançlar, geleneğe ait motifler, bakın bu önemli bir ipucudur. Felsefeden yararlanarak Doğu-Batı sorunsalını, Doğu-Batı çatışmasını, Doğu-Batı kültür sentezini eserlerinde işleyecek. Bilinç akışından, iç çözümlemeden, metinler arasılık gibi birçok teknikten de faydalanacak. Şimdi burada özellikle eserler üzerinde durmaya çalışacağım. Bu eserlerle ilgili de bazı bilgiler verdim. Cevdet Bey ve oğullarında Cevdet Işıkçı ve ailesinin hikayesi. Sessiz Ev'de arkadaşlar üç kardeşin babaannelerini ziyaret etmek üzere gittikleri Cennet Hisar'da geçirdikleri bir hafta. Beyaz Kale 17. yüzyılda geçen tarihsel bir roman. Kara Kitap'ta avukat Galip'in kaybolan eşini arayışı. Benim Adım Kırmızı'da nakkaşlar üzerinden sanatta üslup ve özgünlük çalışmaları. Kar isimli romanında gazeteci olan Kaan'ın Kars'taki kadın intiharlarını araştırmasıyla başlayan gerginlikler karşımıza çıkacak. İçeriği verdiğim bu eserlere lütfen dikkat edelim. Ayrıca hemen belirtmeliyim. Arkadaşlar Cumhuriyet dönemi eser özetleri, önemli eserler, sorulabilecek olan eserlerle ilgili bir dersimiz de olacak. Kanalı takip edin. Yine o dersten de ciddi şekilde faydalanacaksınız. Masumiyet Müzesi, Yeni Hayat ki tavsiye ederim bu eseri de. Kırmızı Saçlı Kadın, Veba Geceleri sanatçımızın diğer eserleri. Gelelim Adalet Ağaoğlu'na. Biz onu Dar Zamanlar üçlemesiyle tanıyoruz arkadaşlar. Nehir roman türünde önemli bir isim. Türkiye'nin farklı dönemlerini ve bu dönemlerin insanını eserlerinde işleyecek. Özellikle aydınları, yüksek zümreyi eserlerinde eleştirel bir gözle ele alacak. Modern anlatım tekniklerinden faydalanacak. Ne demiştik? Roman kahramanlarımız genelde aydınlar olarak karşımıza çıkacak. Şimdi gelin eserlerine bakalım. Hangi eserleri unutmayacağız? Bir defa Dar Zamanlar üçlemesi olarak adlandırdığımız Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi ve Hayır isimli eserlerini unutmuyoruz. Burada özellikle şiddetle tavsiye edeceğim eser Bir Düğün Gecesi'dir. Dersi uzatmamak açısından içerikten bahsetmeyeceğim ama Bir Düğün Gecesi'ni mutlaka okumalısınız. Fikrimin İnce Gülü, Yaz Sonu, Romantik Bir Viyana Yazı diğer eserleri. Öykülerimiz Yüksek Gerilim, Hadi Gidelim, Hayatı Savunma Biçimleri gibi eserlerimiz var. Yine tiyatro ve radyo oyunlarımız da mevcut. Burada özellikle unutulmaması gereken arkadaşlar Dar Zamanlar üçlemesidir.
Gelelim Bilge Karasu'ya. Arkadaşlar onunla ilgili unutmamamız gereken ögelerden biri almış olduğu Pegasus ödülü. Şimdi önce genel özelliklerinden bahsedelim. Bireyin sorunlarına yer verecek, özellikle korku ve ölüm temalarına dikkat etmelisiniz. Bilge Karasu deyince soru kökünde mutlaka bu iki kavram aranmalı ya da bu iki kavrama vurgu yapılıyorsa hemen aklımıza kim gelmeli? Bilge Karasu gelmeli. Peki düş ile gerçeği birleştirdiği Gece kitabıyla ne yapacak? Pegasus ödülünü alacak arkadaşlar. Yine Kılavuz romanıyla polisiye ve fantastik ögeleri birleştirerek eseri meydana getirecek. Dolayısıyla unutulmaması gereken iki önemli eser var. Biri Gece, diğeri de Kılavuz. Gece ile Pegasus ödülünü alıyor. Kılavuz romanında da polisiye ve fantastik ögelere yer verecek. Yine Troya'da Ölüm vardı. Karşılaşabileceğimiz bir eserdir. Uzun sürmüş bir günün akşamı. Romanımız Gece ve Kılavuz, az önce bahsettik. Masal türünde Göçmüş Kediler Bahçesi, bakın sorulması güzel olacak olan bir eserdir. Düz yazı türünde de eserlerimiz mevcut. Narla İncil'e Gazel yine sorularda karşılaştığımız eserlerden. Nezihe Meriç, kadın öykücülerimizden, en önemli kadın öykücülerimizden biri ve kendisi de yine eserlerinde ne yapacak? Kadın ve çocuk sorunlarını işleyecek. Önemli ipucumuz burası arkadaşlar. Eserlerde kadın ve çocuk sorunları ele alınacak. Durum öykücülüğünün yani Çehov tarzı öykücülüğünün önemli isimlerinden. Peki bunun dışında ne var? 1970'li yıllardaki siyasi olayları öyküleştirecek. Biliyorsunuz 70'ler, 80'ler Türk dünyası açısından, daha doğrusu Cumhuriyet tarihi açısından çok çalkantılı, hareketli yıllar. Bu dönem sanatçılarımızın birçoğunda da bu yılların izlerini eserlerde görmek mümkün. Şimdi eserlerine bakalım birlikte. Korsan Çıkmazı, Boşlukta Mavi, öykü türünde arkadaşlar Boz Bulanık dikkat ediyoruz. Topal Koşmaya dikkat ediyoruz. Menekşeli Bilinç dikkat edilmesi gereken yine bir diğer eser. Bunun dışında Bir Kara Derin Uyku, Yandırma, Gülün İçinde Bülbül Sesi Var gibi eserlerimizde mevcut. Kadınları ve çocukları eserlerinde odak noktası haline getiren en önemli durum öykücülerimizden Nezihe Meriç de bu şekildeydi. Şimdi devam edelim. Ferit Edgü, arkadaşlar Ferit Edgü deyince aklımıza küçürek öykü gelmeli. Zaten hemen yanında da neyden bahsedeceğim sizler için? Küçürek öyküden bahsedeceğim. Açıkçası ben küçürek öyküden yani kısa öyküden bu yıl bir soru bekliyorum. Gelirse güzel olacaktır. Çünkü MEB kitaplarında da bu konu üzerinde detaylıca durulmuş durumda. Öyleyse biz de dersimizde buraya dikkat edeceğiz. Şimdi gelin Ferit Edgü'den bahsetmeye devam edelim. Onunla ilgili odak noktalarını, anahtar sözcüklere bakalım. Mavi dergisinde yazacak, ada yayınlarını kuracak. Arkadaşlar Ferit Edgü eserlerinde daha çok nasıl sorusu üzerinde duracak ve bireyin psikolojik derinliklerini vermeye çalışacak. Şimdi onu bize hatırlatacak olan önemli ögelere bakalım. Nedir bu? Bir defa 83 yılında 33. Berlin Film Festivali'nde ödül alan Hakkari'de Bir Mevsim adlı film sanatçımızın o adlı romanından uyarlanmıştır.
Hakkari'de Bir Mevsim adlı film Berlin Festivali'nde ödül alacak ve bu film onun yani Ferit Edgü'nün o romanından uyarlanacak. Araştırma kitapları ve denemeleriyle de öne çıkan bir isim. Küçürek öykü türünün önemli isimlerinden şimdi birazdan size bahsedeceğim. Eserlerine bakalım birlikte. Kimse, O, az önce o romanı üzerinde durduk zaten. Öyküler, Kaçkınlar, Bir Gemide Bozgun, Av, Ressamın Öyküsü, Doğu Öyküleri, Eygül'ün Gölgesinde gibi eserlerimiz var. Yine deneme ve şiir türünde de eserleri var. Ama biz neye dikkat ediyoruz? O romanına dikkat ediyoruz. Ve burada küçürek öykü denince aklımıza gelmesi gereken ilk isimlerden biri, bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim küçürek öyküye. Nedir küçürek öykü ya da minimal öykü, kısa öykü olarak adlandırabildiğimiz bu kavram? Özellikle postmodern, modern sanatçıların arkadaşlar bu noktada eserleri mevcut. Hacim bakımından kısa öyküler. Bir cümleye kadar azalabilir. Yani bir cümleyle dahi sınırlandırılabilir ama genelde 750 kelimeyi aşamaz. Dolayısıyla da kısa ve yoğun anlatımların görüldüğü bir hikaye türüdür. Yoğun, çağrışıma dayalı, imgelerle yüklü şiirsel bir dil kullanılır. Küçürek öyküyle ilgili sorularda muhtemelen bu ifadelerle karşılaşacaksınız. Dolayısıyla burada yoğun anlatımlara yer verildiği için okurun hikayeye dahil edilmesi, hikayeyi tamamlaması, hikayeyi yorumlaması amaçlanır. Okur hikayeye dahil edilir, okurun hikayeyi tamamlaması amaçlanır. Kısa anlar, yaşanmış küçük olaylar, anekdotlar, yaşamdan farklı kesitler, yabancılaşma, umutsuzluk ve bunaltı gibi temalar işlenir. Dünya edebiyatında Franz Kafka, Max Jacob, Oscar Wilde, yine bizim edebiyatımızda Ferit Edgü, Necati Tosuner, Hulki Aktunç, Haydar Ergülen, Rasim Özdenören, Ayfer Tunç gibi isimler mevcut. Size tavsiyem arkadaşlar, küçürek öykü deyince Ferit Edgü hemen aklınıza gelmeli. Yine buradan bir soru bekliyorum. Dikkatle bakmanızda fayda var. Gelelim Firuzan yani Firuze Çerçi isimli sanatçımıza. Onunla ilgili önemli noktalara birlikte değinmeye çalışalım. Ki Firuzan deyince bizim aklımıza gelen eser nedir aslında? Parasız Yatılı. Bu eserle de Sait Faik Hikaye Ödülünü alacak. Eserlerinde toplumun ezilmiş, hakkı yenmiş, iç dünyalar keşfedilmemiş insanlarını anlatacak. Çöküş sürecindeki burjuva ailelerin, göçmenlerin, yoksulların, kadın ve çocukların, yine buraya vurgu yapmak istiyorum, dramlarını işleyecek. Hangi eserlerini unutmayacağız? Parasız Yatılı'yı unutmayacağız arkadaşlar. Sait Faik Hikaye Ödülünü alacak. Kuşatma, Benim Sinemalarım yine ödül alan bir eser. Gecenin Öteki Yüzü. Romanlar 47'liler. Arkadaşlar 47'lilerden kastedilen 47 doğumlulardır. Ki 47 doğumlular 1968 Öğrenci Hareketi içinde bulunan kişilerdir. Dolayısıyla 1968 Öğrenci Hareketi'ni ve 12 Mart dönemini konu alacak. Unutmayalım 60'lar, 70'ler ve 80'ler yani 60-80 aralığı Türk siyasi tarihi açısından çok hareketli dönemlerdir. Az önce de söylemiştim. Bu dönemler eserlerde sıklıkla işlenir. Yine gezi röportaj türünde de önemli eseri var. Özellikle içeriğini verdim. Gelirse zor ve güzel bir soru olur.
İşte bizim Rumeli isimli eserde Bosna Savaşı esnasında Balkanları kapsayan yolculuğunun izlenimlerini verecek. Gelelim Pınar Kür isimli sanatçımıza. Arkadaşlar Pınar Kür deyince de aklımıza Yarın Yarın ve Asılacak Kadın romanları gelmeli. Bir defa yine az önce bahsettiğimiz bazı sanatçılarımız gibi kadın sorunlarını özellikle eserlerinin odak noktası haline getirecek. Yarın Yarın da mutsuz bir evlilik geçirmiş olan genç bir kadınla radikal sol örgütlere karışmış bir gencin 12 Mart darbesi çevresinde buluşan yaşamları anlatılacak. Bakın yine az önce bahsettiğim dönemde geçen bir romanımız. Asılacak Kadın arkadaşlar müstehcen bulunduğu için bir dönem yasaklanmıştır. Da sapkın bir erkekle evlenmek zorunda bırakılan Melek adındaki kadının dramını ve intihara sürüklenişini göreceğiz. Yaşadıklarından sonra cinayete sürüklenen genç bir kadının öyküsü. Arkadaşlar sapkın bir adamla evlendirilir, zorla evlenmek zorunda kalır. Dolayısıyla da burada onun nasıl intihara sürüklendiğini acı bir şekilde bizlere anlatacak Pınar Kür isimli sanatçımız. Evet, Yarın Yarın'ı unutmuyoruz, Asılacak Kadın'ı unutmuyoruz. Bir cinayet romanı yine karşılaşabileceğimiz bir eserdir. Bakın kısaca içeriğiyle ilgili bilgi vermeye çalıştım. Postmodern polisiye romandır. Postmodern polisiye roman unutmayalım. Bir Deli Ağaç, Akışı Olmayan Sular yine sorularda muhtemelen karşılaşabiliriz. Devam edelim. Arkadaşlar yeni sanatçımız Latife Tekin. Yenilikçi isimlerden biri. Eserlerinde köy gerçekliğini, köyden kente göçü, çarpık kent ilişkilerini ve yabancılaşmayı işleyecek. Gerçeküstü yaklaşım onun eserlerinde önemli bir ipucu olarak karşımıza çıkacak. Gözlemlerden ve halk ürünlerinin anlatı tarzlarından yararlanır. Bakın bunu bir tek nerede söylüyoruz? Latife Tekin'de söylüyoruz. Dolayısıyla burada neyi unutmayacağız? Geleneksel halk ürünlerinin anlatı tarzlarından yararlandığını unutmayacağız. Ki yakın zamanda 2019 AYT'ydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Sevgili Arsız Ölüm isimli eser üzerinden sorulmuştu. Dolayısıyla unutulmaması gereken bir isim. Sevgili Arsız Ölüm, Berci Kristin Çöp Masalları, Gece Dersleri, Aşk İşaretleri, Unutma Bahçesi gibi önemli romanları var. Bir Yudum Sevgi Senaryo, Hatıra Gümüşlük Akademisi. Arkadaşlar 2019'daki sorulan soruda Sevgili Arsız Ölüm'e, Berci Kristin Çöp Masallarına ve Gece Derslerine yer verilmişti. Özellikle yenilikçi bir isim olduğu söylenmiş ve halk ürünlerinden faydalandığı belirtilmişti. Bu verdiğim noktalara dikkat edelim. Gelelim Buket Uzuner'e. Onunla ilgili hemen aklımıza gelmesi gereken özellikler nelerdir? Bir defa arkadaşlar Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notları isimli eserini hemen hatırlamalıyız. Neden? 80'lerde tek başına sırt çantalı seyahatler sırasında yazdığı notlardan oluşur. Dolayısıyla kadın gezgin olgusuna vurgu yaparak bunu öne çıkarır.
Ne dedik bakın, öykü ve gezi yazarlarımızdan. Onun için önemli ipucu nedir? Düşsel ve fantastik ögelere yer vermesidir. Onunla ilgili en önemli maddemiz de bu. Düşsel ve fantastik ögelere yer veriyor olması, alegorik yani sembolik anlatımdan da faydalanacak. Şimdi önemli eserlerine bakalım. Kumrala'da Mavi Tuna, İç Savaş ve Aşk temalı roman. Uzun Beyaz Bulut, Gelibolu. Burada da arkadaşlar yine Çanakkale temalı, Çanakkale Savaşı temalı, bunun üzerine hatıralardan oluşan bir eserle karşılaşacağız. Devam edelim, şunu düzelteyim hemen. Neye dikkat ediyoruz burada? Uzun beyaz buluta dikkat edeceğiz. İki Yeşil Susamuru, anneleri, babaları, sevgilileri ve diğerleri arkadaşlar alegorik eser türünde, fantastik eser türünde karşımıza çıkan önemli bir eserdir. Öykü türünde Güneş Yiyen Çingene, Şairler Şehri, Karayel Hüznü, Benim Adım Mayıs. Ama size tavsiyem arkadaşlar, Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notlarına, Kumrala'da Mavi Tuna'ya, Uzun Beyaz Bulut Gelibolu'ya ve İki Yeşil Susamuru isimli eserine dikkat etmenizdir. Önemli bir diğer sanatçımız Nazlı Eray. Birlikte bakalım. Nazlı Eray'la ilgili anahtar sözcüğümüz büyülü gerçekçilik akımının en önemli isimlerinden biri olmasıdır. Yazın hayatına Mösyö Hristo isimli öyküyle başlar, gerçeküstücülükten faydalanır. Hemen eserlerine bakıyoruz. Ah Bayım Ah, Kız Öpme Kuyruğunu Unutma, Aşk Artık Burada Oturmuyor, yine dikkat edilmesi gereken bir eser, Kuş Kafesindeki Tenör. Roman, Pasifik Günleri, Deniz Kenarında Pazartesi. Arkadaşlar Arzu Sapağında İnecek var, önemli. Neden önemli peki? Fantastik roman türünde önemli bir eser bizim için. Hemen gelelim Leyla Erbil'e. Leyla Erbil deyince benim aklıma arkadaşlar hemen Ahmet Arif'le olan ilişkisi geliyor. Biliyorsunuz Ahmet Arif kendisine aşıktır. Aslında aralarında bir dostluk var. Fakat Leyla Erbil bu aşka cevap vermez. Dost olarak kalmayı tercih eder. Fakat Ahmet Arif de aşkından vazgeçmez ve ona bıkmadan, usanmadan ardı arkasına mektuplar yollar. Ki bu mektuplar her ikisinin de ölümünden sonra Leyla Erbil'in de izni alınarak ölümlerinden sonra arkadaşlar Leylim Leylim ismiyle kitap haline getirilmiş ve yayımlanmıştır. Ahmet Arif'ten Leyla Erbil'e mektuplar şeklinde okuması çok zevkli, çok içten, samimi duyguların yer aldığı mektuplardır bunlar. Özellikle tavsiye ederim. Çok hoşunuza gidecektir. Gelelim şimdi yazarımızla ilgili diğer bilgilere. Öyküyle başlayacak. İlk öyküsü de Uğraşsız. Yazın hayatına öyküyle başlayacak. Kimden etkilenecek? Marx'tan ve Freud'un psikanalitik görüşlerinden etkilenecek. Arkadaşlar yenilikçi bir yazar olarak biliyoruz. Hangi açıdan yenilikçi? Üslup, kullandığı dil açısından yenilikçi. Bakın yine önemli bir maddeye yer vermeye çalıştım. En azından sizin için önemli bir hatırlatıcı olur diye. PEN Yazarlar Derneği tarafından Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk kadın yazarımızdır. Romanları Tuhaf Bir Kadın, Tuhaf Bir Erkek, buraya dikkat edebiliriz. Karanlığın Günü, Mektup Aşkları, Öykü Hallaç, Gecede Eski Sevgili. Yine unutmayın Leylim Leylim okumanız gereken kitaplardan biri.
Gelelim Vusat O. Bener'e, Orhan Bener'e arkadaşlar. Bunu kısaltıp da verebiliyor bazen kaynaklar. Birlikte buradaki sanatçımızı inceleyelim. Vüsat Orhan Bener'le ilgili hemen Dost isimli öyküyü aklımıza gelmeli. Birazdan açıklayacağım. Gerçeklik ile bilinçaltı ögelerini öykülerinde birleştirecek. Özellikle ölüm temasını işleyecek, yine modern birçok teknikten faydalanacak, Çehov tarzı hikayecilik anlayışıyla öne çıkacak. Hemen eserlerine bakalım. Buzul Çağın Virüsü, Bay Muannit Sahte Geyik'in notları ama biz burada neyi unutmayalım? Buzul Çağın Virüsü'nü unutmayalım. Dost isimli öykü kitabını unutmuyoruz arkadaşlar. Oyunları Ihlamur Ağacı, İpin Ucu, Şiir Manzumeler. Belirttiğim iki eseri unutmayalım. Gerçekçilik ve bilinçaltı ögelerini eserlerinde birleştirmiştir. Evet, sıradaki sanatçımız İhsan Oktay Anar. Hemen aklımıza gelmesi gereken eser Puslu Kıtalar Atlası'dır. Ki bu üst kurmacanın en güzel halinin, en somut halinin karşımıza çıktığı bir eserdir arkadaşlar. Okuması biraz zor ama güzel bir kitaptır. Tavsiye ederim. Puslu Kıtalar Atlası ilk romanı ve üst kurmacanın somut bütün yönleriyle işlendiği, en güzel haliyle karşımıza çıktığı bir eser. Eserlerinden nelerden faydalanacak? Felsefeden, tarihten, çeşitli göndermelerden yararlanacak. Puslu Kıtalar'dan bahsettiğim ilk romanı, Kitabul Hiyel'de hırs ve zekanın birleşimi ve bu iki birleşimin doğurduğu sonuçlar, Efresyab'ın hikayelerinde sevgi vurgusu, Amat'ta gemi metaforu üzerine iyi ile kötünün bitmeyen savaşı, Suskunlar'da Mevlevi kültürü, yine bunun dışında da arkadaşlar 7. Gün ve Galis Kahraman isimli eserlerimiz mevcut. Evet, gelelim son iki yazarımıza, Hasan Ali Toptaş. Arkadaşlar hangi yönüyle önemli bizim için? Dili kullanması açısından önemli. Neden? Çünkü dil kullanımına, dil işçiliğine önem veren bir isim. Dil kullanımındaki ustalığıyla tanınan yazar postmodern edebiyatın önemli isimlerinden. Türk edebiyatının Kafkası olarak biliyoruz. Bakın soru kökünde buna yer verilebilir. Gölgesizler romanı sinemaya uyarlanacak. Bir Hüzünlü Yaz. Burada karakterimiz Alaaddin'dir arkadaşlar. Bu eserle Cevdet Kudret Edebiyat Ödülünü de alacak. Yine buradaki eserlere dikkat edelim ama diğerlerine de bir bakalım. Sonsuzluğa Nokta, Gölgesizler, Kayıp Hayaller Kitabı, Bin Hüzünlü Yaz. Bakın ödül aldığı kitap buydu, unutmayalım. Uykuların Doğusu, Heba, Kuşlar Yasına Gider, Öykü, Bir Gülüşün Kimliği, Yoklar Fısıltısı, Ölü Zaman Gezginleri, Çocuk Edebiyatı türünde de Ben Bir Gürgen Dalıyım isimli eserimiz mevcut. Şimdi gelelim Tomris Uyar'a. Arkadaşlar Tomris Uyar'da nelere dikkat edeceğiz? Birlikte bakalım. Bir defa öykü ve günlük türünde eserleriyle öne çıkacak, bu yönüyle tanınacak bir isim.
10 öykü derlemesinden oluşan Yürekte Buka isimli eseriyle ve Yaza Yolculuk isimli eseriyle 79 ve 86'da Sait Faik Hikaye Armağanı'nı kazanacak. Bu iki özelliğe dikkat ediyoruz. Yürekte Buka, Yaza Yolculuk, İpek ve Bakır, Ödeşmeler, Diz Boyu Papatyalar, Yaz Düşleri, Düş Kırları. Biz neyi unutmayalım? Yürekte Buka ile Yaza Yolculuk isimli eserlerini unutmayalım. Öykü ve günlük türünde önemli bir sanatçımız. Gün Dökümü, Sesler, Yüzler ve Sokaklar, Günlerin Tortusu da günlük türünde diğer eserlerimiz. Arkadaşlar bu şekilde postmodernizme, modernizme bağlı sanatçılarımızla ilgili dersimizde sonlandırmış bulunuyoruz. Umarım dersimiz sizler için faydalı olmuştur. Yorum bölümüne düşüncelerinizi yazarsanız, önerilerinizi, eleştirilerinizi yazarsanız memnun olurum. Kanala destek olmanız da benim için önemli. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.